Devasa yıldızlar enerjilerini tükettikten sonra bir kara deliğe dönüşebilirler. Bu teoriyi yüz yıl önce ortaya atsaydınız muhtemelen pek de dikkate alınmazdınız. Üstelik bir bilim insanı olsanız bile durum değişmezdi. Hatta alay konusu bile olabilirdiniz. Subrahmanyan Chandrasekhar'ın başına gelen de işte tam olarak bu. Kendisi Hintli bir gökbilimci. Çevresi tarafından Chandra olarak tanınıyor. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda henüz kariyerinin başında genç ve tutkulu bir bilim insanı iken bir teori ortaya attı. Belirli bir kütlenin üzerindeki yıldızların enerjileri tükendiğinde ışığın bile kaçamayacağı yoğun nesneler haline gelebileceğini öne sürdü. Ancak bu görüş bilim dünyası tarafından reddedildi. Hatta dünyanın en ünlü bilim insanlarından astrofizikçi Arthur Eddington onunla alay bile etti. Chandra bu yolda yalnız yürüdü. Uzun süre anlaşılamadı. Ta ki bu görüşü ortaya attıktan elli yıl sonrasına kadar. Subrahmanyan Chandrasekhar, öğrencilik hayatında her genç bilim insanı gibi başarıya ulaşma konusunda hırslıydı. Doktoraya kadar eğitimini Hindistan'da sürdürdü. Alanında o kadar başarılıydı ki bu başarısı onu İngiltere'ye taşıdı. Doktora eğitimine Hindistan Devlet Bursu'yla İngiltere'nin Cambridge Üniversitesi'nde devam etti. Zamanın en parlak zihinleriyle aynı koridorlarda yürüdü. Dönemin en büyük astrofizikçilerinden kabul edilen Arthur Eddington onun doktora danışmanlığını yaptı. Chandra genç bir araştırmacı olarak yıldızların evrimsel sonuçlarına dair cesur bir hipotez geliştirdi. Ona göre büyük kütleli yıldızlar ömürlerinin sonuna geldiğinde içe doğru çökerek yoğun, karanlık nesneler haline gelirler. Bu süreçte ışık da dahil hiçbir şey bu yoğunluktan kaçamaz. Tanıdık geldi mi? Kara deliklerden bahsediyorum elbette ama kara delik kavramı o dönem henüz bilim literatüründe yer almıyordu. bin dokuz yüz otuzlarda yıldızların yaşam döngüsünün anlaşılmasına yönelik çalışmalar bile daha yeni yeni yapılıyordu. O çalışmaların başında da Chandra'nın öğretmeni İngiliz astrofizikçi Arthur Eddington vardı. Eddington, bir yıldızın yaşamının yerçekimiyle basınç arasındaki hassas dengeden ibaret olduğuna inanıyordu. Ona göre bir yıldızın hidrojen yakıtı tükendiğinde dış katmanları yani radyasyon uzaya doğru akar. Yıldızın çekirdeği o kadar yoğun hale gelir ki bu sürecin sonunda kalan kısım küçük bir yıldız halini alır. Bu yıldızlara beyaz cüce deniyor. Eddington istisnasız her yıldızın soğuduğunda beyaz cüceye dönüşeceğini söylüyordu. Tabii bunu söyleyen dünyanın en büyük gökbilimcilerinden biri olduğu için kimsenin aklında bir şüphe yoktu. Bir kişi hariç. Öğrencisi Chandra. O buna karşı çıktı. Yıldızların kütlesine bağlı olarak bu son evrenin her zaman için geçerli olmadığını öne sürdü. Yani ona göre belli bir kütlenin üzerindeki yıldızlar beyaz cüce olamazlardı. Çünkü elektronları ışık hızına yaklaşıyordu. Dolayısıyla daha fazla sıkıştırılamazlardı.
Chandra'ya göre bu durum yıldızın kendi ağırlığı altında sonsuz bir çöküşe geçmesine yol açacaktı. Düşünsenize, bir fikir ortaya atıyorsunuz, o fikrin doğruluğundan eminsiniz ve heyecanınızı en yakınınızdakilerle paylaşmak istiyorsunuz. Ama kimse sizi dikkate almıyor. Üstelik teorinize karşı çıkan ilk kişi öğretmeniniz oluyor. Bu fikrin en büyük eleştirmenlerinden biri de işte Chandra'nın doktora danışmanı Eddington. Ama o hocasına boyun eğmedi. Bu büyük bir cesaret isteyen bir davranış. Yıllar sonra verdiği bir röportajda kişinin sadece soru sorma cesaretine sahip olması gerekir diyor Chandra. Soruyu sordum, bunu çözecek formül de oradaydı. Chandra'nın bulgularına göre bir yıldızın kütlesi güneşin kütlesinin bir nokta kırk dört katından fazlaysa yıldız beyaz cüceden çok daha yoğun bir şeye dönüşebilir. Yani ya nötron yıldızına ya da bir kara deliğe. Genç bilim insanının bu teorisi o dönem bilim dünyası tarafından ilgi görmedi. Chandra artık kendisini o üniversiteye ait hissetmiyordu ve öğretmeni Eddington'dan bir randevu talep etti. Eddington öğrencisiyle yaptığı görüşmede kendisine olumlu yaklaşmış gibi göründü ve bu teorinin en azından bir sunumu hak ettiğini söyledi. Chandra'nın Ocak bin dokuz yüz otuz beşte astronomi topluluğuna bir açıklama yapması planlandı. Toplantı günü geldiğinde Chandra kürsüye çıktı ve teorisini anlattı. Ardından sözü hocası Eddington aldı. Tam fikrini destekleyeceğini düşündüğü sırada Eddington hiç beklenmedik bir şey yaptı ve Chandra'nın teorisini alaycı bir üslupla reddetti.
The formula is based on a combination of relativity mechanics and non-relativity quantum theory. And I do not regard the offspring of such a union as born in lawful wedlock.
Chandra bu sözler karşısında yıkıldı. Eddington o dönem o kadar itibar görüyordu ki sözlerinden kimse kuşku duymuyordu. Ancak Eddington'ın bu itirazı tamamen kişisel sebeplerden dolayıydı. Çünkü her yıldızın eninde sonunda beyaz cüceye dönüşeceği fikri onun en büyük miraslarından biriydi. Bu fikirle özdeşleşmişti. Ona göre yıldızların evrimi istisnasız olarak böyle olmalıydı. Chandra işte bu fikri sorguladı. Ve fikirler zamanla bizi tanımlar hale gelir. Öyle bir noktaya ulaşabilir ki onları değiştirmek neredeyse kimliğimizi değiştirmek gibidir. Kendisiyle bu kadar yakından ilişkilendirilen fikirleri sorgulanınca Eddington bunu kişisel bir saldırı olarak algıladı. Onun tepkisi bilimsel bir tartışmadan uzaktı. Çünkü kimliğine yönelik bir tehdit hissetmişti. Yoksa o da biliyordu Chandra'nın haklı olabileceğini. Hatta onun odasını ziyaret edip çalışmalarını yakından takip ediyordu. Ancak bunu kabul etme cesareti gösteremedi. Chandra'nın dediği gibi kişinin sadece soru sorma cesaretine sahip olması gerekir. Eddington o soruyu soramadı. Chandra bu olaydan sonra bilimsel geleceği için yeni bir karar aldı. Kariyerini İngiltere dışında bir yerde sürdürme kararı ve Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındı. Bilimin pek çok alanında önemli katkılarda bulunmaya devam etti.
Yıldızların yapısı ve evrimi, galaksi dinamikleri, beyaz cüceler, nötron yıldızları ve kara delikler hakkında kapsamlı çalışmalar yürüttü. Yıllar sonra ise Chandra'nın görüşü bilim dünyasında kabul görmeye başladı. Bir yıldızın kütlesi Güneş'in kütlesinin bir nokta kırk dört katından fazlaysa o yıldız bir kara deliğe dönüşebilir. Ve bu teori literatüre Chandrasekhar limiti olarak geçti. Bilimsel keşifler sadece laboratuvarlarda değil, toplumun genel kabullerine meydan okuyarak da gerçekleşiyor. İşte Chandra bu meydan okumanın önemli temsilcilerinden biri. Dünyanın en büyük bilim adamlarından biri ve üstelik öğretmeni onun görüşlerine karşı çıktı. Hatta onunla alay etti. Ancak o bir an olsun vazgeçmedi. Sonuçta inandığınız ve tutku duyduğunuz yoldan sizi kim alıkoyabilir ki? Siz yeter ki soru sorma cesaretini gösterin. Bugün olmasa bile eninde sonunda sizi anlayan birileri çıkacak. Chandra da yıllar sonra anlaşıldı ve bin dokuz yüz seksen üç yılında kendisine yıldızlarla ilgili bu keşfi nedeniyle Nobel ödülü verildi. Oldukça yaşlanmıştı ama ne önemi var ki? O zaten bilimsel çalışmalarını ödül almak için yapmadı. Amacı başkalarının çalışmalarına zemin hazırlamaktı. Çünkü bilim sadece devrim yaratan buluşlarla ilerlemiyor. Bazen başkalarına ilham olmak da en az o buluşlar kadar değerli olabilir. Her bilimsel çalışma anında büyük ses getirmeyebilir. Ama zamanla bilimin temel taşları haline gelebilir ve bu yüzden de büyük bir değere sahiptir. Chandra da işte bu değeri ortaya koydu. Şu söylediği sözlere bir bakın. Bence bilimin hedeflerinden biri kişinin ardında kalıcı bir iz bırakmaktır. İnsanlar büyük buluşlar yaparak hatırlanabilir. Ancak bir bilim insanının başkalarına faydalı olacak, kalıcı değeri olan eserler yaratma gibi daha alçak gönüllü bir yolu da vardır. Ben bu yoldan gitmeyi tercih ettim. Biz de kendi yolumuzda ilerlerken bilimde, sanatta ya da herhangi bir alanda kalıcı değerler üretebiliriz. Büyük başarılar elde etmek için adımızı tarihe yazdırmak zorunda değiliz. Başkalarının hayatlarına dokunarak, onlara ilham vererek de bunu yapabiliriz. Hepimiz kendi küçük dünyamızda büyük farklar yaratabiliriz. Eddington gibi dışarıdan gelen onay ve ödüllerle değil, Chandra gibi içeriden gelen tutkuyla hareket ettiğimiz sürece er ya da geç birileri bizi anlayacak. Hepimizin hayatında zorluklar var. Hepimiz anlaşılmayı bekliyoruz. Bazen dışlanıyoruz, bazen yalnız hissediyoruz. İşte Chandra'nın hikayesi o yalnızlığa rağmen tutkunun peşinden gitmenin gücünü gösteriyor bize. O yıldızlarla ilgili formülden önce belki de hayatın kendisiyle ilgili formülü çözmüştü. Önce soru sorabilme cesaretini göster. Sonra iç sesine kulak ver ve inandığın yoldan asla vazgeçme.